Enderun Medya.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem dinleyiciler. Kur'an'dan mesajlar sunmaya devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu Sad suresi ayet seksen yedide şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İn huve illa zikrun lil alemin. Bu Kur'an ancak alemler için bir öğüttür. Evet, alemler yani hem insanlar hem cinler hem melekler, bütün varlıklar için bir öğüttür, bir nasihattır. Elbette ki bu öğüt ve nasihattan nasip olanlar alacaktır. Firaset ve basireti açılanlar, kalbini Rabbına açanlar ve müttakiler alacaklardır. Bu öğütten küfr ve şirkinde, nifakında inat edenler bu büyük mutluluğa maalesef nail olamayacaklardır. Onun için Bakara suresinin ikinci ayeti kerimesinde de mealen şöyle buyuruyor. O kitap yani Kur'an, onda asla şüphe yoktur. O müttakiler için bir yol göstericidir. Evet, müttakiler için yol göstericidir Kur'an ve müttakiler için bütün alemlere bir nasihat, bir öğüttür. Değerli müminler, müttakiler, Allah'tan korkanlar, Allah'ı tanıyanlar, ondan korkanlar ve dolayısıyla Allah'ın emirlerini yerine getiren ve nehilerinden sakınanlardır. Kur'an'ı bize tebliğ eden, aldıkları vahye hiçbir şey katmadan, hiçbir şey eksiltmeden, aldıkları gibi bize nakleden peygamberler hakkında da yine Sad suresi ayet seksen altıda şöyle buyuruluyor. Mealen, Resulüm de ki, buna karşılık ben sizden bir ücret istemiyorum ve ben olduğundan başka türlü görünenlerden de değilim. Evet, Kur'an'ı tebliğ eden, o Kur'an'la bize öğüt veren, nasihat eden, insanları, cinleri, bütün varlık alemini girdikleri çıkmazdan kurtarıp selamete kavuşturmak için yol gösteren peygamberler, Allah tarafından vazifeli elçiler, bu vazifelerinden dolayı asla ve asla tebliğ ettikleri, vahyi ulaştırdıkları insanlardan bir ücret talep etmemektedirler.
İşte o yolu izleyenler, o peygambere varis olanlar, dini mübini İslam'ın gerçeklerini insanlara anlatanlar da Kur'an'ı ve İslam'ı bu denli içtenlikle insanlara anlatmalıdırlar. Bu yaptıklarının, bu vazifelerinin karşılığında ne insanlardan, ne yöneticilerden, ne şu veya bu şekilde Allah'tan gayrı varlıklardan bir beklentileri olmamalıdır. Eğer böyle yapılırsa işte o zaman gerçekten Allah Celle Celaluhu'nun sevgilisi, Habibi, Halili Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme varis olunmuş olur. Aksi takdirde Kur'an'ı, İslami hakikatları insanlara ulaştırmanın karşılığında insanlardan beklentileri olanlar, bu maddi beklentiler olduğu gibi manevi beklentiler de olabilir. Yani insanların takdir etmesi, övmesi, efendim bir şöhret tutkusuyla bunu yapması ona bir şey kazandırmaz. Onun için gerçek müminler, Allah sevgilisinin izine düşenler, onu takip edenler, onun gibi ahlaklanmalı, onun takip ettiği yolu takip etmelidirler. seksen sekizinci ayette, Sad Suresi seksen sekizinci ayette de mealen, onun verdiği haberin doğruluğunu bir zaman sonra çok iyi öğreneceksiniz. Evet, Kur'an'ın verdiği haberler bir kısmı geçmişe ait haberlerdir. Geçmiş milletlerin halini, peygamberlerin kıssalarını, peygamberlerin tevhid mücadelelerini ve ona karşı çıkan kafirlerin, müşriklerin, Firavun ve Nemrutların mücadelelerini anlatır. Geçmiş milletlerden zulümlere, tahakkümlere nasıl sabrederek imanını koruyanlardan veya küfredip şirk ve nifak içerisinde yaşayıp netice itibariyle helak olanların hikayelerini anlatır. Bir de insanların kıyamet sabahına kadar takip edeceği yolları, düsturları ve insanların nasıl yaşaması gerektiğini, nasıl kulluk etmesi gerektiğini dünya ve ukba ile ilgili hususlarda bilgiler verir. Bir de gayiptan bilgiler verir. Yani ötelerin ötesinden haber verir. Ölümden sonraki hayattan haber verir. Ölümden sonraki hayatta karşılaşacağımız durumlardan haber verir ve böylece insanın yaşayışını geçmişten haber vererek, örnekler vererek önlerinde bir seçenek kor, ibret almalarını öğütler, yaşantıları içerisinde nasıl bir kulluk yapacaklarının hudutlarını gösterir ve hayatın sadece bir behimi yaşantı gibi toprak olup yok olup biteceğini değil, ölümden sonra da bir hayatın olacağını öğütler ve gayıptan haber verir. Mezar hayatından. Evet, kabir hayatı bir hayattır ve ona berzah alemi denilir İslam mi terimlerde. Sonra mahşer, bütün insanların bir araya toplanacağı ve o toplantı yerinde hesaba çekileceği ve kiramen katibin meleklerinin yazdığı defterlerin kendilerine sunulacağı bir mahşeri kalabalığın, topluluğun ve nihayet mizanda amellerin tartılacağının olduğu o topluluktan haber verir. Sırattan haber verir. Cennetten, cehennemden, cenneti ve cehennemi hayatın nasıl olacağından haber verir. Bizler Allah'a hamdü senalar olsun ki iman ediyor ve inanıyoruz. Yani ölümden sonraki hayata iman ediyoruz, inanıyoruz. Ve gerçek hayatın ölümden sonraki hayat olduğuna iman ediyoruz. Onun için bizim ölümle bir ünsiyetimiz var. Çünkü ölüm geçici hayatın bitmesi ve öbür hayatın başlamasıdır bizim için. Ve dünya hayatının bir fani hayat olduğunu, geçici hayat olduğunu, ebedi olan gerçek hayatın ise öbür alem, yani ahiret alemi, ahiret yaşantısı olduğunu biliyor ve buna bütün benliğimizle iman ediyoruz elhamdülillah. Onun için biz Kur'an'ın haber verdiği bu hakikatların aynı ile vaki olacağını düşünüyor ve Müslümanlar olarak ona hazırlanmak mecburiyetinde olduğumuzu kabul ediyoruz. Ama bir kısımları vardır ki insanların da bir ot gibi bir müddet yaşayacağını, sonra kuruyup toprak olup yok olacağını inanıyor. Ahiretten sonraki hayatın varlığına inanmıyor. İşte bunlar, ahireti inkar edenler, ölümden sonraki hayatı inkar edenler bir gün Kur'an'ın o alemle ilgili verdiği haberlerin gerçeğiyle yüz yüze gelecekler ve peşiman olacaklar. Ama o zamanki peşimanlık hiç kimseye hiçbir şekilde fayda vermeyecektir. Değerli müminler, Zümer suresi birinci, ikinci ve üçüncü ayet-i kerimelerde mealen şöyle buyruluyor. Bu kitap izzet ve hikmet sahibi Allah katından indirilmiştir. Evet, yani bazı müsteşriklerin, münkirlerin ve putperestlerin dediği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinin yazdığı, ortaya yere koyduğu bir kitap değildir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Kur'an'ı, son ilahi kitabı, insanlığa, bütün alemlere son ilahi mesajı Rabbinden almış ve biraz önce ifade ettiğimiz gibi bir şey katmadan, bir şey çıkarmadan aynıyla insanlara tebliğ etmiştir. Onun için bu kitap izzet ve hikmet sahibi Allah katından indirilmiştir. Resulüm, şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak ihlas ile kulluk et. Üçüncü ayet şöyle, dikkat et. Halis din yalnız Allah'ındır. Onu bırakıp kendilerine bir takım, do- takım dostlar edinenler, onlara bizi sadece Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz derler. Doğrusu Allah ayrılığa düştükleri şeylerde aralarında hüküm verecektir. Şüphesiz Allah yalancı ve inkarcı kimseyi doğru yola iletmez. Değerli müminler, eski Araplar, yani putperest Araplar şöyle inanıyorlardı. Putları vasıtasıyla kendileri Allah'a yaklaşacaklar ve böylece Allah'la kendi aralarında bir şefaatçi olacaklardı. İslam dini ise Allah'tan başka hiçbir şeye kulluk edilemeyeceğini, hiç kimseye secde edilemeyeceğini hüküm olarak koydu. Ortak koşmanın kesinlikle yasak olduğu hükmünü getirdi. Yani Allah'a eş koşmanın, ortak koşmanın, şirkin asla imanla bağdaşamayacağını, bir kalpte hem imanın hem küfrün, yani bir tarafta Allah'a inanıyorsunuz, diğer tarafta putlara inanıyorsunuz. Böyle bir imanın, böyle bir inancın olamayacağı gerçeğini getirdi ve la ilahe illallah tevhidi ile bütün küfür putlarını yerle bir etti. Yani la ilahe, hiçbir ilah yoktur. Hiçbir ilah yoktur. İllallah, ancak Allah vardır. Bu ilahlık iddiasında bulunanlar sistemler olabilir, şahıslar olabilir veya dikilmiş taşlar olabilir veyahut da bir hayvan, bir totem olabilir. Yani Allah'tan başka ilahlık iddiasında bulunan her şeyi mümin la kılıcıyla doğruyor ve illallah ispatıyla hakkı ikame ediyor ve kalbini tevhidin nurani güzellikleriyle süslüyor. Tevhid ağacının meyvelerini güzel ahlakla deriyor. İşte bu ayeti kerimede de Allah Celle Celaluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında bütün müminlere, kıyamet sabahına kadar inanan herkese yalnız dini Allah'a tahsis etmelerini, onun için halis kul olmalarını emir ediyor. Ayrılığa düşenler, yani Allah'tan gayrisine kulluk edenlerin hükmünü de Allah vermiştir. Onlar için çok acı verici, elim, şiddet azap vardır. Burada ayeti kerimenin sonunda Allah Celle Celaluhu bir hususa daha işaret ediyor. Şüphesiz Allah yalancı ve inkarcı kimseyi doğru yola iletmez. Evet, yalancı ve inkarcı kişi. Bugün, dün ve yarın hep böyle olacaktır. Yani samimi olmayan, kalbini imana açmayan, doğruları aramayan, nefsinin, şeytanın kulu kölesi olan, çıkar ve menfaatinden başka hiçbir şey beklemeyen insanların hidayete ermesi, doğruyu bulması mümkün değil. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o hayat pınarlarının şakır şakır aktığı, hak çeşmelerinin şarıl şarıl boşaldığı o asr-ı saadette bile en yakınındaki insanlar ona inanamadılar. Gerçekleri gördükleri ve bildikleri halde, birçok mucizelere şahit oldukları halde samimi olmadıkları için, ihlaslı olmadıkları için, iman etmek için bir gayretleri olmadıkları için küfür ve şirkin karanlığında helak olup gittiler. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, Ümeyye bin Halefler ve benzerleri yok oldular. Halbuki bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en yakınındaki insanlardı. Yani kendi kabilesindendi. Hatta Ebu Leheb öz amcasıydı. Buna rağmen hakkı aramadıkları için, doğruyu aramadıkları için, iman aramadıkları için, yalancı oldukları için, inkarlarında inatçı oldukları için onlara iman nasip olmadı. Çünkü Kur'an müttakiler için yol göstericidir. Çünkü Kur'an ancak hakikati arayanlara, doğruyu arayanlara yol gösterir. Ona kapalı olanlara o nasip olmaz. Zamanımızda da böyledir. İşte görüyorsunuz, İletişim araçları çok ileri seviyeye ulaşmış. Kur'an'ı hakikatları öğrenmek ve onlarla tanışmak kolayın kolayı haline gelmiş. Birçok kaynaklar her dile tercüme edilerek Tefsirler, hadisler, itikat kitapları, İslam hukuk kitapları yani fıkıhlar çeşitli dillere tercüme edilerek insanların Kur'an'ı hakikatlere ulaşması kolaylaştırılmıştır. Buna rağmen her gün bu hakikatlarla yüz yüze gelen insanlar onunla yüz yüze geldikçe nefretleri artmakta, Kur'an'ı hakikatları gördükçe neredeyse çıldırır hale gelmektedirler. İşte bu nasipsizler, bu münkirler, bu hamakatlar kendilerine Kur'an'ı açmadıkları için Kur'an'dan nasiplerini alamıyorlar. Güllük gülistanlık bir sayfiye yerine, bir bahar iklimine, bir bahar cümbüşüne talip olamıyorlar. Ama kendi mahkum oldukları mezbelelikte, çöplükte mesut ve bahtiyar olduklarını zannediyorlar. Küfür, şirk bir mezbeleliktir, bir çöplüktür. Kokuşmuş birçok şeyin içtima ettiği ve yaşamaya namüsait olan o yer küfür, şirk yeridir. Onun için değerli müminler, samimi olmak lazım. Sadık olmak lazım. Samimi olan insanlar, hakkı arayan insanlar, başlangıçta yanlış yollarda olsalar bile, dürüst olan insanlar, başlangıçta birçok yanlış yerlerde ömür çürüseler bile, neticede dürüstlükleri ve samimiyetleri onlara hakkı bulduracaktır. Nitekim dünyanın çeşitli yerlerinde gayrimüslimler arasında büyümüş, tahsil etmiş, gayrimüslim, hatta çok koyu Hristiyan, Yahudi ailelerin içerisinden gelmiş nice insanlar, dürüst oldukları için, yalandan sarfı nazar ettikleri için, samimi oldukları için onlara İslam nasip olmuştur. Çünkü samimi ve dürüst insanlar hakikatla yüz yüze geldikleri zaman hiç tereddüt etmeden ona teslim olurlar. Ama yalancı, sahtekar, dürüst olmayan, samimi olmayan insanlar karşılaştıkları her gerçekle, yüz yüze geldikleri her hakikatla biraz daha kendi karanlıklarında, kendi izbeliklerinde boğulup kalmaktadırlar. Ve insanlara bakınız, Allah yüce kudretini yine Zümer suresi beşinci ayette şöyle ifade ediyor. Allah gökleri ve yeri hak ile yarattı. Geceyi gündüzün üzerine örtüyor. Gündüzü de gecenin üzerine sarıyor. Güneşi ve ayı emri altına almıştır. Her biri belli bir süreye kadar akıp gider. Dikkat et, o azizdir ve çok bağışlayıcıdır. Evet, Allah Yerin, göğün, bütün kainatın tek hakimidir ve onun hükmünün dışında hiçbir varlık tahayyül bile edilemez. Sonra insana kendi varlığını hatırlatıyor, yaratılışını hatırlatıyor ve ona göre hareket etmesini istiyor. Allah sizi bir tek nefisten, Adem'den yarattı. Sonra ondan da eşini yarattı. Sizin için hayvanlardan sekiz eş meydana getirdi. Yani sığırlardan, e, davarlardan. Sizi de annelerinizin karınlarına üç katlı karanlık içinde çeşitli safhalardan geçirerek yaratıyor. Evet, baba sülbü, anne rahmi ve nihayet dünya. İşte bu yaratıcı Rabbiniz Allah'tır. Mülk O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyken nasıl oluyor da ona kulluktan yüz çeviriyorsunuz? Dikkat buyurun değerli dinleyiciler. Ne müthiş ikazlar, ne ibret verici hatırlatmalar. Ondan başka ilah yoktur. Rabbiniz Allah'tır. Mülk O'nundur. Öyleyken nasıl oluyor da ona kulluktan yüz çeviriyorsunuz? Sonra bir hakikati daha dillendiriyor Kur'an. Eğer inkar ederseniz şüphesiz Allah size muhtaç değildir. Evet. Ne inkar edenler Allah'a bir zarar verebilirler, ne iman edenler de Allah'a bir fayda verebilirler. Onlar imanıyla, küfrüyle ancak kendilerine zarar verir, kendilerine fayda verirler. Çünkü Allah böyle şeylerden münezzehtir. O samettir, hiçbir şeye muhtaç değildir ama bütün varlık alemi ona muhtaçtır. Onun için eğer inkar ederseniz şüphesiz Allah size muhtaç değildir. Bununla beraber o kullarının küfrüne razı olmaz. Evet, Allah Celle Celaluhu küfre razı olmaz. Ama insanlara bir irade-i cüz'iye vermiştir. Doğruyu ve eğriyi göstermiştir. Cehenneme giden yolları, cennete giden yolları göstermiştir. Onun için Allah Celle Celaluhu bütün kullarının iman etmesini, cennete girmesini ister. Küfre razı olmaz. Ama kul kendi iradesiyle cehennem yollarını seçer, küfre giderse Allah Celle Celaluhu da onun mutlak surette cezasını verir. Öbürü iradesini kullanır, cennete giden yollara girer, iman ederse onu da mükafatlandırır. Eğer şükrederseniz sizden bunu kabul eder. Evet, insanların en büyük şükrü Rabbini tanıyıp ona iman etmektir. İman, onun için Allah'a karşı yapılan en büyük şükürdür. Küfür ise Allah'a karşı yapılan en büyük nankörlüktür.
Sonra şöyle bir hüküm: hiçbir günahkar diğerinin günahını çekmez. Evet, ne baba evladının, ne evlat babasının, ne hanım kocasının, ne kocası hanımının, hiçbir kimse kimsenin günahını çekmez. Herkes kendi günahının karşılığını görecek. Ancak bir kişi vardır ki o insanları yanıltıyorsa, insanları sapıtıyorsa, insanları Allah yolundan alıkoyuyorsa, insanları küfür ve şirk yollarına teşvik ediyor ve o hususta öncülük yapıyorsa, bu yaptığı kötülüklerin bütün günahı kendisine olduğu gibi o yoldan gidenlerin bütün günahları da onun üzerine yüklenecek. Ama diğer bir insan, insanları Allah yoluna teşvik ediyorsa, Kur'an yoluna teşvik ediyorsa, onların ahlaklı, faziletli, imanlı, iyi bir kul olmaları için onlara nasihatlarda ve öğütlerde bulunuyorsa, böyle güzel bir çığır açıyorsa, o yaptıklarının bütün sevabı ona olduğu gibi o yoldan gidenlerin de sevabı ona olacak ve fakat o kişilerin sevabından da bir şey eksilmeyecektir. Evet. Nihayet hepinizin dönüp gidişi Rabbinizadır. Yaptıklarınızı o size haber verir. Çünkü o kalplerde olan her şeyi hakkıyla bilendir. Değerli müminler, Allah kalplerde olanları da biliyor. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu bize bizden daha yakındır. Öyleyse bu imanla, bu ruhla kulluk vazifemizi ifade edelim ve yaptıklarımızın mutlak surette karşılığını göreceğimizi ve hiçbir şekilde kulluğumuzun heba olmayacağını, yaptıklarımızın, amellerimizin heba olmayacağını bilerek bu şuurla Rabbimizi görürcesine Rabbimize tevbe edelim, kulluk edelim, istiğfar edelim, dua edelim. Aczimizi, fakrimizi ve faniliğimizi idrak içerisinde, hiçliğimizi idrak içerisinde ona kul olma yolunda sevdalanalım. İnsanın nasıl bir yapıda olduğunu, fıtratında nelerin olduğunu da Allah Celle Celaluhu şu ayet-i kerimede bize açıklıyor. Zümer suresi ayet sekiz. İnsanın başına bir sıkıntı gelince Rabbına yönelerek ona yalvarır. Sonra Allah kendisine ona bir nimet verince Önceden yalvarmış olduğunu unutur. Allah'ın yolundan saptırmak için ona eşler koşar. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, de ki küfrünle biraz eğlene dur. Çünkü sen muhakkak cehennem ehlindensin. Evet, cehennem ehlindensin. Evet, İslam'ı inkar eden, Kur'an'ı inkar eden, Kur'an'a ve İslam'a karşı mücadele eden, düşmanlık yapan nice insanlar başına bela ve musibet geldiği zaman Allah bizi korusun diye yakarmaya, yalvarmaya başlıyor. Fakat o hal gittiği zaman inkarına, düşmanlığına da devam ediyor. Ve insanoğlunun bu fıtratındaki var olan nankörlüğüne Allah Celle Celaluhu böyle işaret ediyor. Sonra bir örnek veriyor. Yoksa geceleyin secde ederek ve kıyamda durarak ibadet eden, ahiretten çekinen ve Rabbinin rahmetini dileyen kimse o inkarcı gibi midir? Resulüm de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri bunları hakkıyla düşünür. Evet, bilenlerle bilmeyenler bir olmaz. Yani Allah'ı bilenlerle Allah'ı tanımayanlar, İslam'ı bilenlerle İslam'a düşmanlık yapanlar, gece Allah korkusundan, Allah aşkından dolayı geceleri kalkıp Kur'an okuyanlar, namaz kılanlar, yalvarıp yakaranlarla gece hayatında zinalarla, içkilerle, kumarlarla, İslam ümmetine kuracakları tuzakları, konuşmalarla böyle bir gece geçiren bir olur mu? Elbette olmaz buyuruyor. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri Rab Teala ve Tekaddes Hazretlerine hakkıyla kul olanlardan eylesin ve imanımızda, amelimizde ihlas sahibi eylesin. Şerirlerin şerrinden, fasıkların fıskından, kafirlerin küfründen, müşriklerin şirkinden, münafıkların nifakından, hasitlerin hasedinden, şerirlerin şerrinden, her türlü kötülüklerden bizleri muhafaza buyursun. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin, hüsnü hatime ile huzuruna varmak nasip eylesin değerli dinleyiciler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.